Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yaz Kur'an Kursları Dinimi Öğreniyorum programı İnancım dersine hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta kitaplara iman konusunu işlemiştik. İlahi kitapların gönderiliş amacından bahsetmiş, bu kitapların hangileri olduğunu öğrenmiş ve son ilahi kitap olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i tanımıştık. Bu hafta ise bir değişiklik yapalım mı arkadaşlar? Bu haftaki konumuzu bir bilmeceyle öğrenelim mi? Onlardır bize rehber, yücelerden bin haber, iyilik öğretmeni, cennetleri müjdeler. Sizce bu bilmecenin cevabı nedir arkadaşlar? Bilmecemizin cevabı bize bu hafta hangi konuyu işleyeceğimizi söyleyecek. Birazcık düşünelim, isterseniz bir kere daha tekrar edelim. Onlardır bize rehber, yücelerden bin haber, iyilik öğretmeni, cennetleri müjdeler. Evet arkadaşlar, heyecanla doğru cevaplar yükseliyor sanki. Evet, doğru cevap peygamberler olacak arkadaşlar. İyilik öğretmenlerimiz olan, bizlere doğru yolu gösteren peygamberlerden, peygamberlere imandan bahsedeceğiz bu hafta. Ve dersimizin sonunda her hafta olduğu gibi ünite değerlendirme sorularımızı cevaplayacağız. Anlayacağınız bu haftada birlikte çok güzel bilgiler öğreneceğiz arkadaşlar. Hazırsanız dersimize başlayalım mı? Arkadaşlar, canlı cansız bütün varlıkları yoktan var eden Rabbimiz, kullarını yarattıktan sonra tek başına, yalnız ve kimsesiz bırakmamıştır dünyada. İyi, güzel ve doğru olanı tanıyalım, öğrenelim ve hayatımız boyunca uygulayalım diye peygamberler göndermiştir. Hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa ve huzura kavuşmanın yollarını gösteren peygamberler Allah'ın görevlendirdiği özel insanlardır. Onlar hayatın her alanında bizlere örnek olur. Nasıl ibadet edeceğimizi ve nasıl iyi bir insan olacağımızı öğretirler. Kısaca onlar az önceki bilmecemizde de söylediğimiz gibi iyilik öğretmenlerimizdir. Arkadaşlar, ilk peygamber Hazreti Adem, son peygamber ise sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Hazreti Muhammed bütün insanlara bir merhamet kaynağı, bir rehber ve bir müjdeci olarak gönderilmiştir. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar Allah pek çok peygamber göndermiştir. Bu peygamberlerin bir kısmını Kur'an-ı Kerim bizlere tanıtır ve onlardan bahseder. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen peygamberlerin hangileri olduğunu öğrenmek ister misiniz arkadaşlar?
Hazreti Adem, Hazreti İdris, Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti İsmail, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti Şuayb, Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Eyüp, Hazreti Zülkif, Hazreti Yunus, Hazreti İlyas, Hazreti Elyasa, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya, Hazreti İsa ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de adı geçen peygamberlerdir. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de Talak suresinin 65. ayetinde bakın Rabbimiz bizlere ne buyuruyor? Mealen Bismillahirrahmanirrahim. İman edip salih amel işleyenleri karanlıktan aydınlığa çıkarmak üzere size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir peygamber gönderdi. Kim Allah'a inanır ve salih bir amel işlerse Allah onu içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. Allah gerçekten ona güzel bir rızık vermiştir. Arkadaşlar, bu ayet Kur'an-ı Kerim'de yer alan peygamberlere imanla ilgili ayetlerden sadece bir tanesi. Yani peygamberlere iman, iman esaslarının ayrılmaz parçalarından bir tanesidir. İmanın olmazsa olmazlarındandır. Peygamberler seçilmiş, üstün insanlar olmanın yanı sıra tıpkı bizler gibi hayatın içinden birer insanlardır. Onlar da yerler, içerler, uyurlar, evlenip çoluk çocuk sahibi olurlar. Onlar da bizler gibi çalışırlar, ailelerine bakarlar. Üzüntü, sıkıntı, mutluluk gibi duyguları tadarlar. Kısacası bizler dünya hayatında hangi imtihanlarla karşılaşıyorsak peygamberler de bu imtihanlarla karşılaşabilirler. Peygamber olmaları onların sıkıntısız, dertsiz bir hayat yaşaması anlamına gelmez. Geçtiğimiz hafta Hazreti Nuh'tan bahsetmiştik değil mi? Kavmi onu yalanlamıştı ve hem ona hem de inananlara eziyet etmeye başlamışlardı. Aslına bakarsanız bu tarz üzücü olayları tüm peygamberler yaşamıştır. Hatta sevgili peygamberimiz bile. Yaz Kur'an Kursları Dinimi Öğreniyorum programlarının siyer dersinden peygamberimizin hayatını takip ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Peygamber Efendimiz'e de eziyetler yapılmış, hatta vatanı Mekke'den çıkarılmıştı ve insanların kötü tavırları peygamberimizi çok üzmüştü. Ancak peygamberler çektikleri tüm sıkıntılara rağmen asla yılmamış, yorulmamış, Allah'ın emirlerini insanlara ulaştırmaya devam etmiş ve doğru yolu sabırla göstermeye çalışmışlardır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peygamberler azimli ve davalarında kararlı insanlardır. Peki bu özelliklerinin dışında peygamberlerin olmazsa olmaz başka hangi özellikleri var acaba?
Sıdk. Sıdk kelimesini duydunuz mu daha önce? Peygamberlerin sıdk denilen bir özellikleri vardır. Sıdk, doğruluk demektir. Peygamberler daima doğruyu söyleyen, dürüst insanlardır. İlahi emaneti ulaştırmakla görevli olan peygamberlerin bu doğrulukları onlara her türlü ihanet, yalan ve zulümden uzak tutmuş, davranışlarına ölçü, hükümlerine adalet getirmiştir. Peygamberlerin emanet sıfatı vardır aynı zamanda. Emanet, güvenilir olmak demektir. Peygamberler asla ihanet etmeyen, güvenilir insanlardır. Peygamberler her konuda ve her alanda insanlara güven veren kimselerdir. Hatta Peygamber Efendimiz'e henüz çok genç yaşındayken Mekkeliler El-Emin, yani güvenilir Muhammed dediklerini biliyor musunuz? Sıdk ve emanet dışında fetanet denilen bir özellikleri daha vardır peygamberlerin. Fetanet, akıllı olmak demektir. Peygamberler akıllı, zeki ve anlayışlı kimselerdir. Peygamberlerin bir diğer sıfatı ise ismettir. İsmet, korunmuş olmak demektir. Peygamberler günah işlemekten korunmuş kimselerdir. Peygamberlerin bir diğer sıfatı ise tebliğdir. Tebliğ, ulaştırmak demektir. Peygamberler Allah'tan gelen bilgileri aynen insanlara ulaştıran kimselerdir. Evet arkadaşlar, bu 5 özellik tüm peygamberlerin olmazsa olmaz ortak özellikleridir. Gördüğünüz gibi onlar ahlaki olarak erdemli ve seçkin kimselerdir. Arkadaşlar, peygamberler Allah'tan vahiy alan ve bu vahiyleri insanlara ileten, yani tebliğ eden kişilerdir. Tebliğ görevlerini yerine getirirken insanlara Allah'ın ayetlerini okumuş, kitabı, hikmeti ve bilmedikleri şeyleri öğretmişlerdir. İbadetlerinde, diğer insanlarla ilişkilerinde ve gündelik yaşantılarında vahyin ilk uygulamalarını bizzat kendileri gerçekleştirmişler, gönderildikleri insanlara en güzel rehber olmuşlardır. Alemlerin Rabbinin hoşnutluğunu kazanacak inanç ve davranışların insanlar arasında kabul görmesi ve uygulamaya konulması için sürekli çalışmışlardır. İnsanları her türlü yanlıştan uzak tutmaya çalışmış, ahlaki özelliklerin insanlar arasında yaygınlaşmasını sağlamışlardır. Allah'ın emir ve yasaklarının doğru anlaşılıp doğru yaşanması için ömürleri boyunca mücadele etmişlerdir. Dersimizin başında da söylediğimiz gibi ilk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Kendisine Tevrat isimli kitap gönderilen peygamber Hazreti Musa, kendisine İncil isimli kutsal kitap gönderilen peygamber Hazreti İsa, kendisine Zebur isimli kutsal kitap gönderilen peygamber Hazreti Davut'tur. Bu peygamberleri geçen haftaki dersimizden de hatırlıyorsunuz zaten, değil mi arkadaşlar? Peygamberlerin ilki Hazreti Adem ve sonuncusu Hazreti Muhammed'dir. Hazreti Adem ile Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem arasında bazen peş peşe, bazen ise aynı zaman dilimlerinde, bazen de kısa veya uzun zaman aralıklarıyla peygamberler gönderilmiştir. Bütün peygamberler ve onlara verilen vahiyler birbirlerini teyit etmiş, son nebi ve son Resul Hazreti Muhammed'in getirdiği Kur'an ise bütün peygamberleri ve ilahi kitapları doğrulayıp onlara şahitlik etmiştir. Peygamberlere inanan bir mümin de onları davranış ve uygulamalarına, Kur'an'dan kendisine aktarılanlara uymak, hayatında uygulamak için çaba gösterir. Özellikle peygamberlerin tarih boyunca verdikleri iman mücadelesini örnek alarak onlar gibi hak uğruna cesaretle ve sabırla çalışır. Ayrıca her bir peygamberin Kur'an'daki örnekliğini öğrenir ve onların güzel ahlakını hayatına katmaya çalışır. Peygamberleri bir rehber, yol gösterici olarak görür. Örneğin Hz. İbrahim'in toplumun inançlarını sorgulamasını, ardından herkesten farklı da olsa ulaştığı sonucu cesaretle haykırmasını, zor bir sınavla sınandığında dahi gösterdiği metanet ve sabrı asla unutmaz. Hazreti Süleyman ve Hazreti Davut'un sadece kendilerine inananlara değil, inanmayanlara karşı da nasıl adaletle davrandıklarını görür ve bu üstün meziyete ulaşmaya çalışır. Hazreti Musa ve yol arkadaşlarıyla iki denizin birleştiği yere varıncaya kadar sabırla, hikmetle yolculuğa çıkar. Hazreti Yunus'un görev mahallini terk etmesine ve sonrasında hayranlık uyandıran tövbesine, mücadelesine, sorumluluk timsali oluşuna tanıklık eder. Tövbe etmenin önemini kavrar. Hazreti Eyüp'ün başına gelen ağır sıkıntılar karşısındaki tavrını görür. Sabrın değerini ve kıymetini anlar. Kıssası gibi kendi de güzel olan Yusuf'un hayat hikayesindeki sabır, zeka, maharet, iffet ve izzeti örnek alır. Hazreti İsa'nın kendisine yöneltilen her türlü imtihana, ezaya, sevgisinden en ufak bir azalma yaşamadan göğüs germesini, görevini en güzel şekilde yerine getirmesini izler. Hazreti Muhammed'i hicret yolculuğunda takip eder adım adım. Kendisi de hayat yolculuğunda Allah rızasından onu alıkoyan her şeyi terk eder birer birer. Evet arkadaşlar, peygamberlere imanla ilgili söyleyeceğimiz şeyler bugünlük sona erdi. Peki hazırsanız sorularımıza geçelim mi? Soru 1.
İnsanların iyi ile kötüyü, güzelle çirkini, doğru ile yanlışı birbirinden ayırt edebilmeleri için kendilerine örnek alacakları bir yol göstericiye ihtiyaçları vardır. Allah'ın insanlara rehber ve yol gösterici olarak görevlendirdiği insanlara ne ad verilir? A. Melek, B. Peygamber, C. Sahabe, D. Alim. Evet arkadaşlar, sorumuzun cevabı sanırım herkesten doğru olarak geldi. Tebrik ediyorum hepinizi. Doğru cevabımız B seçeneği peygamberlerdi. Hemen ikinci sorumuza geçelim. Peygamberlerin özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Tebliğ, Allah'tan aldığı emirleri insanlara eksiksiz bir şekilde ulaştırmak. B. Sıdk, doğru ve dürüst olmak. C. İsmet, korunmuş olmak. D. Emanet, zeki olmak. Evet arkadaşlar, bu şıklardan hangisi yanlış? Hepinizi tebrik ediyorum. Emanet, zeki olmak seçeneği doğru cevabımız, yani yanlış olan seçeneğimiz. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Peygamberlerin akıllı, zeki, çabuk anlama ve kavrama yeteneğine sahip olduklarını ifade eden özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. İsmet, B. Fetanet, C. Tebliğ, D. Sıdk. Evet arkadaşlar, peygamberlerin zeki, çabuk anlama kabiliyetleri anlamına gelen ismi yani sıfatları hangisiydi? Hepinizi tebrik ediyorum arkadaşlar. Fetanet cevabı doğru cevabımızdı. Hemen dördüncü sorumuza geçiyoruz. Güvenilir olmak anlamına gelen ve peygamberlerin asla ihanet etmeyen, insanların en güveniliri olduklarını ifade eden özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. İsmet, B. Sıdk, C. Fetanet, D. Emanet. Evet arkadaşlar, güvenilir olmak bunlardan hangisiydi? Doğru cevabımız D, yani emanet seçeneğiydi. Hepinizi alkışlıyor, tebrik ediyorum arkadaşlar. Ve hemen son sorumuza geçiyorum. İlk ve son peygamber aşağıdakilerden hangisinde doğru sırayla verilmiştir? A. Hazreti Adem, Hazreti Musa. B. Hazreti Adem, Hazreti Muhammed. C. Hazreti Nuh, Hazreti Musa. D. Hazreti İsa, Hazreti Muhammed. Evet arkadaşlar, ilk ve son peygamber hangi seçenekte doğru sırayla verilmiş? Eminim şu an hepiniz doğru cevapları verdiniz bile. B seçeneği Hazreti Adem ve Hazreti Muhammed ilk ve son peygamberin doğru olarak verildiği seçenekti. Evet arkadaşlar, tüm sorularımızı heyecanla cevapladığınızı ve doğru cevapları bulduğunuzu tahmin ediyorum. Arkadaşlar, kitaplarımızda her bir ders için birbirinden güzel etkinlikler bulunduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum.
Bulmacalar, eşleştirmeler, fark bulma gibi çok güzel etkinlikler kitaplarımızda sizleri bekliyor. Örneğin hemen kitabımızda karşımıza çıkacak etkinliklerimizden bir tanesini sizlere göstermek istiyorum. Etkinliğimizde gördüğünüz gibi bulutçuklar var ve birinci bulutumuzun içerisinde peygamberlerin her zaman doğru sözlü olmalarına ne ad verilir diye sormuş. Yapacağımız işlem birinci bulutu hemen buradaki birinci bulutta bakın 4 harfli ve birinci harfi S ile başlıyor. Yani peygamberlerin her zaman doğru sözlü olmalarına ne ad verilir? S ile başlayan 4 harfli bir seçenek. Gördüğünüz gibi 5 tane bulutumuz ve 5 tane doğru cevabımız var. Bu etkinliğimizi yapabilirsiniz. Ve hemen gördüğünüz gibi bir bulmacamız var. Bulmacamızda ilahi kitaplar ve peygamber isimleri çıkacak karşımıza. Yukarıdan aşağıya, sağdan sola bularak bulduğunuz ilahi kitapları 4 tane soldaki satıra ve hemen karşısına da peygamber isimlerini bulabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kitaplarımızda sizleri bekleyen çok güzel etkinlikler var. Bunları yaparak derslerimizi tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde Allah nasip ederse ahiret hayatına inanıyorum ve kader ve kazaya inanıyorum konusunu işleyeceğiz. O zamana kadar Allah'a emanet olun, hoşça kalın.